Merhaba, nasılsınız? <laughs> Genel Sekreterim, Sayın Başkanım. Nasılsınız? Genel Sekreterim Sayın Selma Hanım. Bugün Allah aşkına. Altında ne var? Güzel. Merhaba, nasılsınız? Oo, şöyle alalım bir fotoğraf çalışmamız var. İnşallah hızlıca onu da halledeceğiz. Ve ondan sonra da iki bin yirmi beşte bu yerlerin temelini atacağız. Erişte mi? Niye öyle renkli renkli? Ha? Ha. Yani biraz olduğu için söylemiyorum. Son derece bütün kooperatiflerimiz başarılı. Anatolya biraz daha başarılı.
Olur olur valla. Tamam. Ya birkaç tane daha çek. Birkaç tane daha yapalım.
Kooperatifçilik Günü'nün e, kutlu olmasını diliyorum. Tabii kooperatifçiliğin faydalarını il müdürümüz, başkanımız hepsi anlattılar. Ben tekrar yapmayayım ama e, ortak şey birlikten kuvvet doğar. Şimdi internette gezerken bir şey gördüm. iki artı üç beş eder diyor. Eğer ikisinin karelerini alırsak ikinin karesi artı üçün karesi dört artı dokuz on üç eder diyor. Yani birlik olunca güç katlayarak artıyor. O anlamda e, gerek üretim anlamında gerekse problemlerin çözümü anlamında, lobicilik faaliyetleri anlamında, ürünlerimizin pazarlanması anlamında e, kooperatifçiliğin, birliklerin, e, derneklerin kesinlikle e, S T K'larımızın faydası büyüktür, yadırganamaz. Tabii Muğla'mız gerçekten örgütlenme, teşkilatlanma konusunda e, üretici örgütleriyle sulamadan tutun, kadın kooperatiflerine, balıkçılardan tutun, arıcılığa kadar hakikaten Türkiye'de e, bu anlamda en örgütlü illerden birisi. Bu da zaten sonuca da yaklaş, sonuca da yansıyor. Muğla turizm memleketi. Bizim ana e, Muğla ekonomisinin lokomotifi turizm. Her yıl bir yedi ile on milyon arası turist Muğla'yı ziyaret ediyor. Bu sene e, tarihi rekoru kırdık. Yabancı turist sayısında e, üç milyon yedi yüzlerdeyiz. Yerli turistle beraber e, ana lokomotif turizm. Tabi Allah Muğla'yı özenerek yaratmış. Her türlü güzelliği vermiş. Koyları, denizleri. yüzde altmış sekizi mesela orman, ormancılıkta da çok iyi durumda. Tabi tarım da Muğla'nın ana lokomotiflerinden birisi. Turizmle beraber. E, bu anlamda da Muğla marka bir şehirdir. E, dün akşam biraz tarım verilerine baktım. Hakikaten ona yakın ürün de Türkiye'de Ee, ilk beşteyiz. İşte çam balında birinci sıradayız. Su ürünlerinde birinci sıradayız üretimde. Ee, yine limonda dördüncü sıradayız. Portakalda beşinci sıradayız. Muzda dördüncü sıradayız. Yani bunun gibi örtü altı sebzecilikte her alanda inanılmaz bir potansiyel var. Tabii bizim de görevimiz su ürünlerinden arıcılığa, arıcılıktan işte örtü altı sebzeciliğine, seracılığa, e, tüm üretimlerde sizlere e, destek vererek sizlerle beraber e, bu potansiyeli hem Muğla ekonomisine hem de Türkiye ekonomisine e, katmak istiyoruz. Bu çerçevede de tüm kurum ve kuruluşlar, e, müdürümüz anlattı, belediye başkanımız, e, yine Güney Ege Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimiz burada. E, onlar da anlattı. Bizim de amacımız bütün bu potansiyeli ortaya çıkarıp ülke ekonomisine katma değer, Muğla ekonomisine katma değer yaratmak.
Bugün Sayın Valim, saygıdeğer huzurun, Muğla'daki iki yüz on bir Tarımsal Kalkınma Kooperatifi, Su Ürünleri Kooperatifleri ve Sulama Birliği Kooperatiflerimizle bir aradayız. Aynı zamanda Yetiştiriciler Birliği ile. Yani Muğla tarımsal üretiminin neredeyse yüzde altmışını sağlayan heyet, eller, üreten eller, o kocaman yürekli insanlarımızla bir aradayız. Bu arada sağ olsun ricamızı kırmayarak apar topar buraya gelen baş kontrolörlerimize, kooperatiflerimizin de yine şahsım ve kurumum adına şükranlarımı arz ediyorum. Kooperatifçilik biraz önce arkadaşımız da seslendirdi. Girmiştir. Tarım içinde milli savunma kadar önemlidir ilkesi yerleştirilmiştir. Daha önce herkes dünyada paramız var, şunu alırız, bunu alırız. Ama artık o küreselleşme dediğimiz olgu dünyada da yerini yeniden yine yine ulusalcılığa döndürüyor. Dolayısıyla herkes kendisine yetecek gıdayı üretmek zorunda. Kooperatifçilik niye ki onu savunuyoruz? Bakınız arkadaşlar, Avrupa Birliği'nde et ve süt üretimini ve pazarlamasının yüzde doksanı kooperatifler aracılığıyla yapılıyor.